Holistik yaklaşım çok önemli. Neden? Çünkü biz din eğitimi vereceğiz. Din nedir arkadaşlar? Bundan önce söyledik. Bizim dinimiz yani İslamiyet hayata ne yapar? Hayatı bir bütün olarak ele alır. Ve sadece insan hayatını almaz. Çünkü insan nedir? İnsan, kainat aslında bir bütünün parçalarıdır. Bunları birbirinden ayıramazsınız. Dolayısıyla insan ve kainat bir bütün ise, din de hayatı bir bütün olarak ele alıyorsa, o zaman bizim din eğitimini verirken de ne yapmamız gerekiyor? Bütüncül olarak, holistik olarak bir bakış açısıyla insana yaklaşmamız gerekiyor. Yoksa vereceğimiz din eğitimi arkadaşlar ne kalır? Ya kör kalır ya topal kalır. Yine Einstein'a ne yaptık? Atıf yaptık arkadaşlar.